Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Mustafa ile buz kırma oyunu oynayacağız. Mustafa hemen başladı. Şimdi sıra bende. Mustafa, hadi tahminde bulunalım. Önce kim kaybedecek?
Sen.
Bence sen kaybedeceksin. Kaybedince üzülmek yok ama, tamam mı?
Tamam. Kazanacağım için. Risk.
Eyvah.
Risk.
Bakalım kim bilecek? Bence Mustafa kaybedecek. Tek çizgi kimde kalırsa o kaybetmiş oluyor bu arada. Yani Mustafa kaybetti bu turu. Şimdi geçiyoruz ikinci tura.
Keşke orada bir tane vursaydım.
Evet, ikinci tura geçtik. Şimdi Mustafa tahmin alayım.
Ben.
Bence ben kazanacağım. Yine Mustafa başladı. Böyle istersen tutabilirsin kaymaması için. Mustafa bir vurdun, yarısı gitti oyuncağın buzların. Eyvah.
Anne vur artık ya.
Aa, anne kaybetti. Üçüncü tura geçiyoruz. Bu son tur. Bunu kaybeden kaybetmiş oluyor yani. Tamam mı Mustafa?
Ben başlıyorum.
Şu an 1-1. Düşmedi. Sadece devrildi. Eyvah. Ben korkuyorum. Gidiyor da az daha. Düzeltebilirsin şunu şöyle. Heh. Tamam.
Anne ona neden vurdun?
Dokunmadım ama daha. Eyvah. Buraya vurursam. Eyvah. Anne kaybetti. Evet, olsun. Çak. Aferin Mustafa'ya. Bu oyunu Mustafa kazandı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ay, unutmayın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.